Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yüce Allah'ın tesbihi, mahiyeti ve türleri. Peki o halde şimdi artık ne yapacağız? Fesebbi Rabbikel azim. Rabbinin adını tesbih et. İşte gele gele sonunda insanoğlunun, insanoğlundan istenen şey budur. Yüce Allahu Teala'yı zikretmek. Bunların karşısında benim bir insan olarak ne yapmam lazım? Evet, bu şekilde Vakıa suresinin yetmiş dördüncü ayeti celilesine gelmiş bulunuyoruz. Ne demektir tesbih? İlgili ayetler geldiği zaman tekrar ediyoruz. Tesbih kelimesi Arap dilinde sebaha kelimesinden gelir. Sebah, yüzme anlamına gelen bir kelimedir. Yani kelimenin kökü yüzmek anlamına geliyor. Sebbaha da kelimesi yüzdürdü demektir. Kelime yapısı itibarıyla böyledir. Acaba ne gibi bir hikmet var burada? Şer'i anlamı nedir? Rabbini tes- tenzih et. Tenzih nedir? Takdistir. Allahu Teala'nın eksik ve negatif olan sıfatlardan münezzeh, uzak, arı ve duru olduğunu, bütün pozitif sıfatlarla muttasıf, vasıflı bulunduğunu kabul etmektir. Kişi bunu lisan ile ifade ettiği zaman dilin tesbihi, göz ile belirlediği zaman gözün tesbihi, kulak ile tesbih ettiği zaman kulağın tesbihi, el ile ortaya koyarsa elin tesbihi olur. Velhasıl hayalinde, oluşunda hayalin tesbihi, hafızada oluşursa hafızanın tesbihi olur. İşte bünyedeki mekanizmaları kendi işlevine uygun bir şekilde ortaya koyarsa kişinin her hareketi ne yapıyor? Tesbih oluyor. Nedir bu durumun unsuru? Allahu Teala tüm noksanlardan beridir, arıdır ve durudur. Onun hakkında asla aksi düşünülemez. O daima müsbet olan sıfatlarla muttasıftır ve bu yüceliğin sonu ve sınırı da yoktur. İşte insanoğlunun aldığı belli derslerden sonra bunu tekrar etmesi gerekir. Nedir bu dersin özeti? Tesbihtir. Bütün bu derslerden çıkaracağımız sonuç nedir? Yapacağımız ve erişmek istediğimiz şey, yani hedef nedir? Hedef Allah'ı, yani Rabbimizin tesbihidir. İşte tesbih yerine geldi. Tesbihimizi yaptık. Mesele bundan ibarettir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemali vel afat ve taktilina biha cemiyel hacat ve tutahhiruna biha min cemel seyyiat ve terfana bi endeke alad derecat ve tubelliğuna bi aksal gayat min cemil hayrati fil hayati ba'del mamat. Amin ya mucibi davati velhamdülillahi rabbil alemin.